Merhaba, ben Zeynep, beş yaşındayım. Birinci sınıfa gidiyorum. Bugün annemle Türkçe dersiyle ilgili röportaj yapacağım. Merhaba anneciğim, röportajıma hoş geldin.
Merhaba Zeynepciğim, hoş bulduk.
Sana hemen birinci sorumu yöneltmek istiyorum. Türkçe dersinde neler öğrendin?
Türkçe dersinde yeni Türk kelimeleri öğrenerek kelime hazinemi geliştirdim. Türkçe alfabesini ve Türkçe yazılım kurallarını öğrendim. Ülkemin tarihini ve kültürel öğelerini, coğrafi bölgelerimizi ve bu bölgelerimizin zenginliklerini öğrendim. Örneğin Karadeniz'in çayını, Ege'nin Pamukkale'sini, İç Anadolu'nun Kapadokya'sını öğrendim. Türk masal kahramanlarımızdan Nasreddin Hoca'yı, Karagöz Hacivat'ı, Keloğlan'ı öğrendim. Türk şairlerimizden Yunus Emre'yi, Mevlana'yı, Türk Kurtuluş Savaşı ile birlikte İstiklal Marşımızı ve buna bağlı olarak Mehmet Akif Ersoy'u öğrendim. Ve en önemlisi Türkiye Cumhuriyeti kurucusu Mustafa Kemal Atatürk'ün bizler için neler neler yaptığını öğrendim.
Türkçe dersine katılmak neden önemlidir?
Ulu Önder Atatürk'ün de söylediği gibi Türk demek dil demektir. Türk'üm diyen bir insan her şeyden önce ve mutlaka Türkçe konuşmalıdır. Zira bir çocuk için ana dili ailesi demek, memleketi demek, kültürü demektir. Türkçe dersi hele ki biz gurbetçi çocuklar için daha bir önem arz etmektedir. Çünkü evde konuşulan Türkçe dilimizi sağlıklı bir şekilde öğrenmemiz için yeterli değildir. Türkçe dersine katılarak Türkçe kelime hazinemizi geliştirdiğimiz için kendimizi daha rahat ifade etmekteyiz. Örneğin Almanca bilmeyen bir büyüğümüzle konuştuğumuzda daha rahat konuşuyor, onunla daha güzel sohbetler edebiliyoruz. Veya Türkiye'ye gittiğimizde oradaki kuzenlerimizle, dedelerimizle, anneanne babaannelerimizle hoş sohbetler edebiliyoruz. Türkçe kitaplar okuyup içeriğini anlıyor ve bunlardan özet çıkartabiliyoruz. Ulusal ve dini bayramlarımızın anlamlarını öğrendiğimiz için bunları daha iyi anlıyoruz. Mesela Cumhuriyet Bayramımız, Kurban Bayramımız.
Türkçe dersinde en ilginç konu neydi senin için?
Tabii ki de Kurtuluş Savaşı. Zira bu savaşta tüm dünyaya Türkler için bağımsızlığın ne kadar önemli olduğu mesajını vermişizdir. Hatta Mustafa Kemal Atatürk'ün bağımsızlık ile ilgili mücadelesi birçok ülke, ülke için önem teşkil etmiştir.
Türkçe dersinde en güzel anın senin için neydi?
Benim için Türkçe dersinde en güzel anım okulda bir yaz şenliği düzenlenmişti ve biz Türkçe grubu olaraktan, Türkçe ders grubu olaraktan e, bir folklor oyunu sergilemek istedik. Folklor kıyafetlerimizi giymiştik. İşte yöresel bir oyunumuzu sergileyecektik. Bu tüm okulun ve öğretmenlerin çok hoşuna gitmişti. Ve hatta aynı oyunu tekrardan sergilememizi istemişlerdi. Bu bize çok gurur vermişti. En güzel anım buydu.
Teşekkür ederim anneciğim röportajıma katıldığın için.
Ben teşekkür ederim. Seve seve.